Herkese merhabalar. Almanca öğreniyorum da pratik Almanca serimizin yirmi dokuzuncu gününe geldik. Yarın seriyi tamamlıyoruz. Yoklamaları şimdiden yazıyorum. Maalesef çoğu arkadaşımız bir gün gelip bir gün gelmemişler. Artık, e, nasıl bir çare düşüneceğim bilmiyorum. Çünkü daha önce ne demiştim sizlere? Bu seride her gün düzenli yorum yapan, her gün benimle olduğunu belirten herkese kelime listesini ücretsiz olarak P D F'te hazırlayıp göndereceğim demiştim. Ama arada çok gelmeyenler var, ne yapacağım bilemiyorum. Evet, seksen beşinci kelimemize gelelim ki dün bile maalesef çoğu arkadaşımız videoyu izlememiş. Artık, e, bir şekilde bir şeyler düşüneceğim, bakalım. Bu arada, e, bugün sizlerle gönderi olarak Perfekt zamanla ilgili bir sıkıntınız var mı diye sordum. Lütfen bunu yorumlayın. Çünkü Perfekt zamanla ilgili yapmayı düşündüğüm bir proje var. Daha doğrusu projenin aşamasındayım, daha emin değilim. Onun ortalamasına göre, e, bu projeyi hayata geçirip geçirmeme konusunda sizlerin yorumlarınıza ihtiyacım var. Eğer sıkıntınız varsa evet var ya da yok ya da orta olarak lütfen cevap verin. seksen beşinci kelimemizdeyiz. Bu ara bugünkü konumuz da ver, vergi olacak. Vergi, evet, düzgün. E, fiil olarak sich verschulden fiilini göreceğiz. Borçlanmak anlamına geliyor. Sich verschulden, borçlanmak fiil. Verschuldet de sıfat, ne kadar birbirine yakın değil mi? Bir diyalog göreceğiz. Her seviyeyi barındırıyor içinde. Bunu sizlerle konuşacağız ve gelelim konumuza. Yarın videoyu tamamlıyorum. Daha önce sizlere birkaç videoda da sormuştum. Üçüncü serimiz ne olsun? Şu anda A iki B bir seviyesinde aynı bu şekilde bir, e, seri yapın otuz günlük ama seviye orta seviye olsun diyen arkadaşlarımız var. Lütfen fikirlerinizi yazın. seksen beşinci kelimemiz die Steuer, vergi. Çoğul hali die Steuern, vergiler anlamına geliyor. Çok kolay bir cümle, A bir cümlesi. Ich zahle. Zahlen ödemek anlamına gelir. Ich zahle, ben ödüyorum. Ich zahle Steuer, ben vergi ödüyorum anlamına geliyor. Ich zahle Steuer, vergi ödüyorum. seksen altıncı kelimemiz refleksif yani dönüşümlü fiil. Sich verschulden. Sich verschulden borçlanmak anlamına gelir. Sich olduğuna göre bu fiil dönüşümlü bir fiildir. Peki bu fiil A bir konusu mu? Hayır. A iki B bir konusu ama konuyla bağlantılı çok kolay bir cümle yazdım sizler için. Özelliği de fiilimizin akuzatif alır. Akuzatif aldığı için de ich kişi zamirinin refleksifi akuzatifte mich'tir. Ich verschulde mich, borçlanıyorum anlamına geliyor. Aslında mich kendini anlamına katıyor. Ben kendimi borçluyorum gibi bir anlam diyebiliriz. Ama bunu güzel bir şekilde çevirdiğimiz zaman ich verschulde mich, ben borçlanıyorum anlamına geliyor.
Perfekt zamanda fiili kullanırken haben'ı kullanacağız ve fiilimiz verschuldet olarak yazılıyor. Dikkat edin, G E eki ne başa ne ortaya gelmiyor. Ich habe mich verschuldet. Ich habe mich verschuldet, borçlandım anlamına geliyor. Perfekt zamanın özelliği neydi? Konuşma dilinde kullanılan geçmiş zamandı. Präteritum'da daha çok yazılı dilde. Örneğin konuşurken ich verschuldete mich'i duymazsınız diyebilirim. Belki çok nadir. Borçlandım anlamına geliyor ama yazılı dilde kullanılır. Ona dikkat edelim lütfen. Almanca'da geçmiş zamanı konuşurken yüzde doksan dokuz hep perfekt zaman konuşulur. Fakat Almanca işte ezberi bozar dedik ya her zaman. Örneğin haben ve sein fiilleri, bunları hep tekrarlıyorum. Çünkü bunlar gerçekten en başta bilinirse ileriki seviyelerde işinizi kolaylaştıracak bilgilerdir. Haben ve sein fiilini konuşurken de Perfekt değil, geçmiş zamanda Präteritum kullanılır. Evet, şimdi fiilimize geçelim. Modal fiille wollen'i kullanalım. Ich wollte mich nicht verschulden. Ich wollte mich nicht verschulden. Borçlanmak istemedim. Neydi wollen? İstemek anlamına geliyordu. Ich wollte mich nicht şeklinde de olumsuz yaptık. Ich wollte nicht deseydik ben istemedim anlamına geliyordu. Refleksif olduğu için her zaman karşılığını yazmamız lazım. Ich, mich, du, dich ya da er, sie, es, sich şeklinde. Adjektif seksen yedinci kelime. Verschuldet. Verschuldet borçlu anlamına gelir. Evet, kelimelerimiz çok birbirine benziyor. Burada mesela üçüncü tekil kişiyi çekimlerken de burada dikkat edin lütfen, verschulden fiilini çekimlerken nereden anlayacaksınız sıfat olup olmadığını? Sich. Sich olacak. Yani sich derken o fiilin, daha doğrusu oradaki kişi zamirinin karşılığının refleksifi olur cümlede. Aynı zamanda sıfatlarda kural neydi? Her zaman sein ile yazılır. Ich bin verschuldet. Ben borçluyum, borçluyum. Unutmayın lütfen. Bütün sıfatlar her zaman sein ile kullanılır. Bu önemli bir kuraldır, değişmez. Hadi bakalım günlük diyalogumuza. Tim ve Lisa konuşuyor. Bakalım Tim'in stresli bir durumu var, nedenmiş? Tim, du siehst gestresst aus. Was ist los? Ich habe Probleme mit der Bank. Warum? Hast du Schulden? Ja, ich habe mich verschuldet. Bei der Bank? Ja, ich habe einen Kredit. Und was ist mit der Steuer? Die Steuer ist hoch, ich kann sie im Moment nicht bezahlen.
Das ist schwierig. Willst du dich weiter verschulden? Nein, das will ich nicht. Ich muss meine Schulden bezahlen. Hadi bakalım neler? A bir, A iki ve B biri barındıran yapıları da gördük. Evet, Lisa diyor ki Tim, du siehst gestresst aus. Aussehen görünmek anlamına geliyor. Gestresst de stresli anlamına gelen bir sıfattır. Was ist los? Ne oldu, ne oluyor anlamına geliyor. Ich habe Probleme mit der Bank. Ich habe Probleme, benim problemlerim var. Mit der Bank, bankayla. Burada mit edatı aldık. Die Bank, der Bank oldu. Warum, neden? Hast du Schulden? Borcun var mı? Ja, ich habe mich verschuldet. Evet, borçlandım. Cümleye dikkat edelim. Ich habe mich verschuldet diyoruz. Burada geçmiş zaman Perfekt yaptık. Bei der Bank, bankaya mı? Ja, ich habe einen Kredit. Ich habe einen Kredit, bir kredim var anlamına geliyor. Der Kredit, kredi anlamına gelir. Burada akuzatif kullanılmış. Neden? Haben fiili her zaman akuzatif alır. Und was ist mit der Steuer? Und was ist mit der Steuer? Peki vergi ne durumda? Die Steuer ist hoch, vergi yüksek. Ich kann sie im Moment nicht bezahlen. Ich kann sie im Moment nicht bezahlen. Şu anda onu ödeyemiyorum. Tekrardan die Steuer demedik, sie dedik onun yerine. Das ist schwierig, bu zor. Willst du dich weiter verschulden? Willst du dich weiter verschulden? Bu zor. Daha fazla borçlanmak istiyor musun? Nein, das will ich nicht. Hayır, istemiyorum. Ich muss meine Schulden bezahlen. Ich muss meine Schulden bezahlen. Borçlarımı ödemek zorundayım, ödemem gerekiyor şeklinde bir cümle kullandık. Evet, bugün pratik Almanca serimizin yirmi dokuzuncu gününü sizlerle tamamladık. Sizlerden ricam videoyu beğenip aynı zamanda, e, puan, e, yorum yazdığınız yerin yanında Hype puanı gözüküyor. Oraya da Hype puanı atarsanız çok sevinirim. Video sizlerin sayesinde diğer kişilere de ulaşmış olur. Aynı zamanda yeni fırsatları kaçırmamak için de eğer isterseniz abone olabilirsiniz. Yarın son günümüzde serimizi bitirip biraz da sohbet ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.